Arkadaşlar merhaba. Bu tip sorular nasıl çözülür? Katlama ve kesme sorularında ne dedim? Ya ilk şekil ya da son şekil üzerinden işlem yapalım. Şimdi şekli katlamışım ya, ilk şekil üzerinden işlem yapacak olursam ilk şekle bakıyorum. Ortadan ikiye katlamışım. Sonra tekrar katlıyorum. Okey. Sonra bir daha katlıyorum. Buraya kadar okey. Sonra bakıyorum buradan ben şu kısmı kesmişim. Burada da aynı şekilde o kısmı kesersem bak. Kestim. Katlamayı geri açarsam aynısı karşısına düşmez mi? Simetri ekseniydi. Katlamayı geri açarsam aynısı karşısına düşmez miydi? Yine simetri ekseni. Katlamamı geri açtım. Aynısı karşısına düştü. Yine ne oldu? Simetri ekseni oldu. Şimdi kesip içinden çıkardım. Elimde kalan şekil hangisi oluyor? A şıkkı. Arkadaşlar birçoğunuz bu soruda hep aynı şeyi kaçıracaksınız. Bak üçgen eşkenar üçgenmiş ve orta noktaları almış. İki şeklin çevresini vermiş. İki şeklin çevresine geçmeden önce şuna bakıyorum bak. Şu şeklin şu kısmı ile bu şeklin bu kısmı birbirine eşit mi zaten? Eşit. Yani farklarını alırsam ikisi birbirini nötrlediği için hiçbir anlamları yok. Diğer kısma bakıyorum bak. Orta noktaysa A'ya A. 2A, A'ya A oldu. Devam ediyorum bu şekilde. İki şeklin çevre farkını alırsam şu kısımlar birbirini nötrlediği için kırmızı şeklin çevresi ne oldu? 4A. Yeşil şeklin çevresi ne oldu? 2A. 4A eksi 2A ne oldu? 16. Yani 2A eşittir neye? 16'ya. 2A zaten bir kenar değil miydi? Bir kenarım 16 ise 3 kenarım ne olur? Bakıyorum bak. Aynı doğruyu AB doğrusunu bir sağa bir sola götürüyorum. Şimdi AB'yi sağa götürürsem burada oluşan AB uzunluk eşit. Sola götürürsem yine uzunluk eşit. Burada da AB zaten kendisine eşit olmaz mı? Orada da kendisine eşit. O zaman ben şöyle dersem bak. Şu kısmı alfa dersem. Şurası alfa. Şurası da ne olacak? Alfa olacak. Bu kenar bu kenara eşit. Bura alfa artı x ise burası da alfa artı x olur. İki iç açının toplamı bir dış açı eşittir. Burası toplarsam ne olur? 2x artı alfa olur. Burası 40'mış. Şimdi toplarsam alfa artı 40 oldu. Alfa artı 40 oldu. Oradan x ne çıkar? 20 çıkar. Cevabım. Şimdi soruma bakıyorum bak. Kesip yapıştırmışım. Son şekil üzerinden işlemi yapayım. Bunu eski haline çevirdim. Şurası neymiş? C'ymiş. Tutmuş bunu. Bak CB üstüne gelecek şekilde yapıştırıyor. Yani şu KL doğrusu buradan nereye gelmiş? Buraya. O zaman bunlar birbirine eşittir. Tamam. İkisi birbirine eşitse ben buraya x dersem burası ne olur? X olur. Şuna bakıyorum bak. Şuradaki açı şurası 40 sa zaten burası 70. Burası ne oldu? 70 oldu. Evet. Buraya da A diyeyim. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Burası 70 artı A oldu mu? Oldu. Ama buradaki A'yı da buradan götürmüştüm. Buraya ne kaldı? 70. 2x artı 70 180 ise x ne çıktı buradan? 55. Şimdi sonraki sorumuza bakalım. Sorular çok basit ve kafaları çok güzel. Bak eski kesmişim. Eski halini tamamlarsam böyle.
Tamamladım. Tamamladım. Böyle oldu. Şimdi bak. M'den L'ye gitmiş. L'den K'ya gitmiş. K'dan da M'ye gitsin. Üçü birbirine eşit olmaz. 1, 2, 3. Buradan ne çıktı? Eşkenar üçgen. Burası ne oldu? 60. Şimdi bir önceki sorunun kafasıyla kafası aynı. Bu bir neymiş? Eşkenar üçgenmiş. Şöyle büyüttüm. Şuna bakıyorum. Ben buraya A, buraya A dersem burası 2A. Burası ne oldu? 2A oldu. Okey. Ne demiş bana? Demiş ki oluşan iki çokgensel bölgenin çevreleri eşittir. Bak 2AA, 2AA zaten şu kısımlar nedir? Ortaktır. Çevre ne oldu? Eşit oldu. Onun dışındaki seçenekler daima doğru olmaz. Yani bazen doğru olur. Diğer durumlarda da eşit olmayabilir. Alanlar eşit olmaz. Bölgeler birbirine eşit olmaz.
Bir katlama
Cevabım katlama sorusu da katlama sorularında ne dedim? Ya ilk şekil ya ikinci şekil üzerinden işlem yapalım. Bu bir eşkenar üçgenmiş. İkinci şekil üzerinden işlem yapalım. Katladığımı geri açıyorum. Bak, katladığımı geri açtım. Hop, ortaya böyle bir şey çıktı. Şimdi şuna bakıyorum. Burası kaçtı? 10. Burası da 10 birimdi. Geriye ne kaldı? Eşkenar üçgen olduğu için 60'tı. Geriye 40 kaldı. Şimdi şuna bakıyorum. Şu kenarım şuradan şuraya geldi mi? Eşkenar olduğu için burası buraya eşit midir? Eşittir. Eşkenardı, burası neydi? 60'tı. Bu kenar buraya eşitse ikizkenar üçgen olur. 40 çıktı geriye, 70'e 70 kaldı mı? Burası 70, burası 70, 70, 70 ise x'e ne kaldı? 10 kaldı. Cevabım. Bir sonraki sorumuza devam edelim. Bir sonraki testimiz de dik üçgenle ilgili basit bir soru. Kırılma sorusu. Şimdi kırılmış, önüne düşmüş. Okey. Burada bir diklik var. Burası 12. Buraya x dersem tamamı 18'di. 18 eksi x olur. X buradan 5 çıkar. Pisagor yaparsam. Bu testte en sevdiğim soru bu. Bak, pergelin ucunu koydum. Çevre 24 ise bir kenarım nedir? 8. O zaman ben pergelimi çevirirsem bir kenarım 8 olduğu için benim pergelim nereden geçecek? 7'lik bir kısımdan geçecek. Geçti, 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 geçti. Şöyle bir daire olur. Tam çizemesem de daha güzel çizeyim. Şöyle yapacak olursam şöyle şuradan geçer. Tamam. Şunu çizdim. Okey. Biraz daha büyütüyorum. Şuna bakıyorum bak. Burada bir daire oluşuyor. Benim yarıçapım ne? 7. Yarıçapım ne? 7 değil mi? O zaman burası 7. Şuraya bakıyorum. Bu testte en sevdiğim soru. Şimdi üçgenin çevresi 24 ise bir kenarı ne olur? 8. Pergelimle ben şöyle pergelin ucunu koydum. A noktası çizeceğim çemberin merkezi olur. Çemberimi çizecek olursam yarı çapım 7 olduğu için şuralardan bir yerden geçer. Şöyle bir şey ortaya çıkar.
Yani bunu daha düzgün çizin tabii siz. Şöyle eşkenar üçgende dikmemi indirdim. Yarıçapım neydi benim? 7 birimmiş. Şurası 7 birim olsun. Okey. Şuna bakıyorum. Eşkenar üçgende benim bir kenarım 8 ise burası 4 olur. Burası yüksekliğim ne olur? 4 kök 3. 4 kök 3 olur. 49'dan 48 çıkardım. Buraya ne kaldı? 1. Aynı şekilde bu taraftan da ne kalır? 1. İkisi arasındaki mesafe istemiş 2 birim. Soruya bakalım. Soru basit bir soru ama birçoğunuz bu soruda şu detayı kaçıracaksınız. Bu yüzden böyle sorular sorulur. Kaçıracağınız detay ise şudur. Yelkovan hareket ederken akrep de hareket eder. Şimdi saat tam 3'ü göstersin demiş. Birinciye bakıyorum. Saat tam 3'ü gösterirse şöyle yelkovanım burada olur, akrebim burada olur. Tam 90 derece olur. Akrebim 2 birim, yelkovanım 3 birim. Aradaki açım ne oldu? 2, 4, burası ne oldu? Pisagor'dan kök 13 geldi. İlki doğru. Diğerine bakıyorum. Demiş ki 3.30 olsun. Tamam, bu sefer akrebim 3'te, yelkovanım 30'da. Tamam, yelkovanım tam 30'da da akrebim, yelkovanım 30'a gelene kadar akrebim biraz hareket etmez mi? Eder. Burası 2 birim, burası 3 birim. Şurası ama 90 derece olmaz. Bu yüzden burası kök 13 olamaz. Aynı şekilde saat 6.45 olsun. Şimdi akrebim, yelkovanım 45'te ama 45'e gelene kadar akrep biraz hareket eder. Edeceği için burası 90 derece olmaz. Bu da olmaz. Pardon, bunlar hatalı, doğru olan yalnız. Bu quizde beğendim. Bir diğer soru da bu. Demiş ki bak, her bir domino taşının yüksekliği 8 birim. Bir domino taşı kaymadan devrildiğinde üstü önündeki domino taşının ortasına ya da daha yukarısına çarparsa devriliyor. Ortaya ya da daha yukarısına çarparsa bu bir domino taşı. Diğeri bunun ortasına ya da daha yukarısına çarparsa devriliyormuş. Okey. Farz edelim ki bu devrildi. Ucu burada. Ucu A noktasında olsun. Diğerinin ucu B'de. Bu devrilince şöyle bir şekil oluşur mu? Tam orta nokta. Biri 8 birimmiş. Burası 4, burası 4. Neden böyle çizdiğimi söyleyeyim. A ile B arasındaki en uzak mesafe. En uzak mesafe orta noktaya değdiği zaman oluşur. Şimdi A ile B arasındaki mesafe ne olur? 4 kök 3 olur. Kaç tane domino taşı varmış? 20 tane domino taşı varmış. Kaç tane boşluk olur? 19 tane boşluk olur. O yüzden 19 çarpı 4 kök 3 cevap ne olur? 76 kök 3. Beğendim. Bir diğer. Şimdi sorumuza bakalım. Tamam, hareket etmiş. Önce şu mesafeye bakalım. Şu mesafe tamamı şöyle kaç birimmiş? 7 birim. Bu cepte. Şurası 3 birimmiş. Şuradan şöyle ben çekersem şunu. Burası 3 birim olduğu için buraya ne kaldı? 4. Şu benim üçgenim. Uzunluğum neydi? Halatımın uzunluğu 5 birimdi. Burası 5. 4, 5. Pisagor'dan ne geldi? Burası 3. Tanjant x'i istemiş. Karşı bölü.
Sorumuza bakalım arkadaşlar.
Komşudan.
Aynı şey. Diyor ki AB, AB üssü konumuna getirdiğinde B üssü noktası zemine uzaklığı 5 birimmiş. Tamam. Bunun zemine uzaklığı 5 birim. Evet. Burası 5. Diğerinin zemine uzaklığı 12 birimmiş. Burası da 12 birim olsun. Okey. Şimdi B ile B üssü arası, B üssü ile B2 üssü arasındaki mesafeyi senden istemiş. Şu mesafeyi bulabilmek için Pisagor yaparsam bulurum. Zaten benzerlikten ben şuraya alfa desem, burası alfa, buraya beta dersem burası ne olur? Alfa artı beta olur. İki eş üçgen oluşmuş. İki eş üçgen oluştuğu için alfa burada 5'i görüyorsa alfa burada 5'i görür. Bura 5 ise tamam 12 idi. Buraya ne kaldı? 7. Şuradan dikmemi çizecek olursam buraya 7 ise burası ne oldu? 7 birim oldu. Şu kısım 5 ya. Buradan 5'i çıkarırsam buraya ne kaldı? 7, 7, 7. Burası ne oldu? 7 kök 2 oldu. Cevabım nedir? Sorumuza bakalım. Diyor ki kesmiş, ortadan bölmüş, eşkenar üçgen ortadan bölmüş. Yani simetri eksenimdir o benim. Çevresi 18 ise bir kenarım ne olur? 6 birim olur. Buna göre demiş ki oluşan şekilde herhangi iki nokta arasındaki en fazla mesafe kaç birimmiş? Şöyle yani şunu istiyor benden. Şimdi şuna baktığım zaman burası 6 ise burası 3, burası ne oldu? 3 kök 3 oldu vesaire vesaire. Şuna bakıyorum, buradaki açı bak. Buradaki açı buradan gitmemiş mi şu açı? Burası kaç? 60. Şurası da 30, 30 diye böldüm. Yani burası kaç? 30. Toplam burası ne oldu? 90 derece oldu. Tamam. Burası 6 birim, burası 6 birim. Senden ikisi arasındaki mesafeyi istemiş. Şurada bir dik üçgen çıktı. İkizkenar dik üçgen 6 6 6 kök. Bir sonraki soru yorum gücüne bağlı sorular. ÖSYM'nin en sevdiği soru tipi, benim de en sevdiğim soru tipi. Önce bakalım, demiş ki KML açısı 90 derecedir. Bakıyorum bak bu tip sorularda buranın 90 olabilmesi için yani diyorum ki Pisagor yapacak olursam şu iki kenarın uzunluğu Pisagor'dan bana neyi verecek? Burayı verecek. Doğru mudur? Bakıyorum burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuradan bir Pisagor yapacak olursam burası 2, burası 4, burası ne oldu? 2 kök 5. Diğer tarafa bakıyorum. Bak burası 4 Pisagor'dan, burası 8, 4 8 ise burası ne oldu? 4 kök 5. Pisagor'dan 4 kök 5'in karesi 2 kök 5'in karesi 100 gelir. Burası ne geldi? 10. Yani 1 doğru. Aynı şekilde diğerlerinde yorum yaptığımda bu doğru çıkıyor. Bu yanlıştır. Cevabım Ceyhan'dır.